Gelelim Orta Doğu'ya. Şam ve Tel Aviv heyetleri arasındaki görüşmelerin ardından güvenlik mutabakatı imzalanmasının beklendiğine yönelik haberlerin çıktığı bir dönemde, böylesi bir dönemde İsrail ordusu Hermon Dağı eteklerindeki işgali daha da genişletti. İsrail Savunma Bakanı Katz yine güvenlik gerekçelerini bahane etti ve burada kalacağız açıklamasını yaptı. İsrail diplomasi ve müzakereleri yine hiçe sayıyor bu kez işgalini Suriye'de sürdürüyor. Şam ve Tel Aviv heyetleri arasındaki görüşmeler sürerken güvenlik mutabakatı imzalaması gündemdeydi. Ancak İsrail ordusu Suriye'deki Hermon Dağı eteklerindeki işgali genişletti. Şam'ın batı kırsalında ve 50 kilometre uzaklıktaki Beyt Cin bölgesine baskın düzenlendi. Hermon Dağı eteklerinde bulunan Bat El Verda tepesini işgal etti. Suriye yönetimi yapılan saldırıları doğruladı. Şam valiliği bölgede protesto için toplanan sivillerin üzerine ateş açıldığını söyledi. Birleşmiş Milletler acil ve etkili önlemler almaya çağrıldı. <laughs> İsrail Savunma Bakanı Katz uyarıları yine dikkate almadı. Hermon Dağı'ndaki işgalin süreceğini söyledi. Bunun Golan ve Celile'deki toplulukları korumak için gerekli olduğunu iddia etti. İsrail'in Suriye'deki Dürzileri koruma politikasını sürdüreceğini de belirtti. Hermon Dağı Lübnan, Suriye ve İsrail sınırının oluşturduğu üçgende yer alıyor ve elinde tutan taraf için geniş bir araziye hakim olan stratejik bir konum sağlıyor.